Dövdüm. Dövdüm. Neden mi dövdün? Neden dövdün? Yaramazlık yaptınız o yüzden. Ben Anladım. Dövdüm. Anladım. Dövdüm. Anladım. Dövdüm. Yaramazlık yaptın sandalyede ayağa kalktın. Düşersin diye böyle ıh yaptım dövdüm. Küstün mü? Ayşe? Küstün mü? Ben Ben alırım, ben alırım. Küstün mü? Anne bu. Ben alırım, dur. Aha, ben alırım. <laughs> <laughs> aldım. Küstün mü Ayşe? Al ye. Küstüm. Anne. Hani? Küstüm. Küsme Ayşe. Küstüm. Ceval, küsme. Küstüm. Cevap yaramazlık yaptınız ama. Küstüm. Ayşe. Küstüm. Yaramazlık yaptın. yapacaktı ama. Huysuzluk yaptın hı, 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 hı. Ayşe sen laf ettin mi? O zaman sarı. Küsme. Aferin. Barıştık mı? Olur olur öyle şeyler. Barıştık mı Ayşe? Kapan. Sen de odunuz. Neden dövdünüz? Dövme yok aslında. Yemek yiyorduk. Sonra kardeşinin eline bir tane şöyle yavaşça dokundum. Ayşe savunmaya geçti. Direkt. Anne neden dövdün? Biz de hemen kameraya çekelim dedik eşimle. Sonra Şevval de başladı. Bayağı beni pes sonra. Et, et pes ettirdiler. Özür dilemek zorunda kaldım. Reklam teklifi gelirse de değerlendiririz.